Hepinize merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz ben yazlık eve taşınmıştım. Yazlık eve taşındım ama yazlık evin süresi bitmek üzere ve arkadaşlar yarın ta- taşınıyoruz, tekrardan eski evimize geçiyoruz. Ama arkadaşlar ben öyle bir villa kiraladım. Çok güzel, oraya geçmeyi planlıyoruz. Ama çok güzel arkadaşlar. Yani ne yapabilirim? O kadar güzel bir villa yani. Arkadaşlar ben yaz tatiline o villada devam etmek istiyorum. Çok güzel. Arkadaşlar yardımcımız vardı. Bizim için bütün eşyaları toplamış, böyle kutulara dizmiş. Bizim sadece buradan gitmemiz gerekiyor. Yani sadece tek yapmamız gereken iş buradan gitmek. <gasps> Arkadaşlar olamaz. Ne yaptım ben? Ne yapacağım şimdi? Arkadaşlar inanmıyorum. Ya ne yapacağım ben? Hemen gidip onu almam gerekiyor arkadaşlar. Ne yapacağım ben? Çöpe gitti ya. Ya çöpe gitti. Ya çöpe gitti, yok değil mi? Aa varmış. Ama içinde hiçbir şey yok. Ya ne yapacağım? Arkadaşlar villayı göstermem gerekiyor. Ama şimdi değil. Şunu alayım. Arkadaşlar şu an çok kötü bir şey oldu. İçinde neler vardı ki? Neler yoktu ki? Arkadaşlar şu an bir şey diyeceğim. Şunları da almam gerek. Valizin içine koymam gerek. Arada saç boyatmaktan geliyoruz. Akşam olmuş. Heh. Bütün eşyalarımızı şuna koyacağız. Taşıyabilecek mi bilmiyorum ama taşır bence ya. Gökçe kızım. Gökçe kızım neredesin? Gökçe kızım. Gökçe kızım çok kızarım ama neredesin? Anne. Anne. Buradayım ki. Kızım. Aa, bunu da götürebiliyoruz. Tamam kızım, onu da götür o zaman. Aa ben niye çıktım?
Hadi bakalım. Geri gireceğim şu anda. Şunları almayı unuttuk ve arkadaşlar bunlar çok fazla. Naneyi de alacağız. Anne akşam oldu. Ya taşımak biraz zor olacak. Neyse hadi anne sen de şunları al. Hadi gidelim. Arkadaşlar gerçekten ben çok yoruldum. Şimdiden eve gelmeden. <laughs> Arkadaşlar ev eskiden mağaza olarak kullanılıyormuş. O yerleri temizleyeceğiz ve yeni evimiz işte burası. Şunları temizleyeceğiz arkadaşlar, bunlar bizim değil. Mağaza sahibine geri götüreceğiz. Şunlar bir gitsin. Mağaza sahibi de şurada duruyor şu an. Mağaza sahibine şunu takak. İflas etmişler bunlar mağazada. Bundan mağazada bize kaldı. Alın artık bunu. Şunu da yapak. Hey mayom. Arkadaşlar bu arada şunlar bizim kıyafetlerimiz. Şunları şimdilik şuraya koyalım. Mesela arkadaşlar şu bizim değil. Şu bizim değil. Ha, şu bizim. Şu bizim değil. Şu bizim değil. Şu bizim değil. Şu bizim değil. Şu bizim. Şu bizim değil. Şu da bizim değil. Şu da bizim değil. Şu da bizim değil. Alır mısınız şunu da? Aha, şunlar da bizim arkadaşlar. Ve bir tane kedi hediye ettiler bize. Çantalarımızı şuraya koyacağım. Arkadaşlar şunları yani ne yapayım ki? Şunların hepsini çöpe atsam buraya geri gelir. Maalesef ben de şöyle bir şey yapacağım.
Yo, götürmez versinler, gider oradan aktardan alır gene götürür.
Öyle etti zaten, çünkü ben yapacağım demiş.
Murat vermedi demeyeceğim onu onlara da.
Hadi o zaman arkadaşlar. Mağaza sahibine bay bay demenin zamanı geldi. O zaman bay bay size. Bay bay. kırk yıllık mağazamı özleyeceğim. Babam yapmıştı bu mağazayı eskiden. Ama ben iflas ettirdim, batırdım.
Abla ne yapılacak der.
Hepsi benim yüzümden oldu ya.
Ne yaparım ben? Ha gelirsiniz hep beraber. Abla dolapta şu var, haydi hazırlayıverin yapıverin.
Büyük bir şekilde batırdım şu an mağazayı.
Evde yapılır.
Şunu da tak.
Getir, ona onu getir denmez. Getir dediğimiz şey de
Makas da sizin olsun artık, ne yapayım.
orada ben manavdan alırım demek.
Şurası da sizin şeyiniz olsun. Bay bay. Anne burası çok güzel. <clears throat> Evet kızım. Üf. Üf, evet. Hadi artık. Ay, kollarım koptu ama taşıyabildim. Neyse, şurası yat. Şurası herhalde çalışma odası. Şurası da yatak odası. Artık şurası da oturma odası olur. Burası ne olsun? Hmm. Burayı da bence şey yaparız ya. Neydi? Banyo yaparız burayı. Aynen, banyo iyi. Buraya banyo iyi olur. Arkadaşlar bu arada radyomuz da var. Radyo da güzel. O zaman şuraya askılar var arkadaşlar. Buraya kıyafetlerimizi asacağız.
Benim aldığım iki buçuk milyar hesabı.
Tamam. Şimdi hizmetçi, şöyle bir gerçek var. Sen şimdi bunları teker teker çizmen gerekiyor. Yani dizmen gerekiyor.
Nöbet parasıyla falan var ya.
Çık çık tavşancık. Ben mi? Evet hizmetçi. Seni ne için aldık ki? Doğru hanım. O zaman şunları yerleştir. Hey. Hey. Hemen yerleştiriyorum.
Çocukların da saygısızlığı kendi. Kız sen gittin saat oraya. Sen görmedik mi? Sen ne biçim davranıyorsun? Sen bir sus. Sen bir sus, alttan al bakalım.
Gökçe'nin kıyafetlerini de lütfen şuraya koy. Oyuncak odasını da şuraya yapabilir misin? Tabii ki.
Şurası da yatak odası olduğu için oraya da koyalım. Arkadaşlar şu anda şu arkadaşlar şuraya şurada şunun pofuduğunda gözünüzü ayırmayın. Şurası benim yatağım. Ayna değil bu. Neyse. Hizmetçi hadi biraz çabuk. Arkadaşlar biz bunu yerleştirelim. Yani şu anlık burada kalacağız. Yani bir hafta doldu biliyorsunuz ki. Bugünlük burada yatacağız. Yarın da tamamen eşyaları yerleştiririz. Videosu gelir zaten. Akşamın kör oldu. Şimdilik bir yerlerde yatarız arkadaşlar biz. Eşyaları şuraya bırakırız. Biliyorsunuz bizi. O zaman arkadaşlar size elveda diyelim şimdilik. Bay bay.